Düğün Saloncuları ve Organizasyoncular İşveren Sendikası Adıyaman İl Başkanı olarak Sayın Valime ve Bilim Kurulu'na çağrıda bulunuyorum. Bugünlerde basından da izlediğimiz üzere kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte birçok kaçak düğün organizasyonu yapılmıştır. Bizlere gelen duyumlar da aynı şekilde bunu onaylıyor. Maalesef bu gizli düğünler herhangi bir pandemi kuralına riayet etmeden yapılıyor ve vakaların çoğalmasına neden oluyor. Bizler düğün saloncuları olarak bizlerin düğün salonlarını açın, kontrollü bir şekilde pandemi kuralları çerçevesinde düğünlerimizi yapalım çağrısında bulunuyoruz. Aksi takdirde bu vakalar bize mal edilecek. Sektör olarak zaten darboğazdayız. Bir de dışarıda yapılacak kaçak düğünlerin maliyeti bize çıkarsa, fatura edilirse altından kalkamayacağımız yükler demektir. Sayın Valime ve buradaki pandemi kuruluna sesleniyorum. Kaçak düğünlere izin vermeyiniz. Aksi takdirde hepimiz bu yükün altında ezilip kalacağız. Bizler salon olarak hazırız. Her türlü tedbiri almaya da hazırız. Sizlerin varsa bize yönlendireceğiniz tedbirleri de uygulamaya hazırız. Lütfen salonları açın. Kontrollü bir şekilde pandemiyle yaşama, yaşamaya çalışalım. Sonuçta bu pandemi her an bitecek bir şey değil. Biz bununla yaşamayı öğrenmek zorundayız ve ancak bunu tedbir alarak yapabiliriz. Her şeyden önce insan sağlığı diyoruz, saygılarımı sunuyorum.